Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, sayfamıza birçok mesaj geliyor. Kasaplardan mesajlar geldi. Kesim fiyatlarının %100 artırıldığı, kesimhaneler tarafından artırıldığı haberi geldi. Biz de bunun için Kahramanmaraş'taki kasap esnaflarımıza bu olayın gerçek olup olmadığını ve olduysa da ne gibi durumlar olduğunu sormak için kasap esnaflarımızın yanına doğru gidiyoruz. Bakalım neler söyleyecekler. Et evindeyiz. Ali Ustamızın yanındayız. Ali Ustam, ya bize birçok mesajlar geldi. Özellikle kesim ücretlerinin fahiş fiyatta yükseltildiğine dair. Ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz bir kasap esnaf olarak?
Ya evet, doğrudur. Kesim fiyatları iki küçük baş 150'den 300 liraya çıktı. Büyük baş 800 liraydı kesimi. Bu da 1500'e çıktı.
1500'e çıktı. Bu yükselmesinin vatandaşa da bir şey olacak değil mi?
Vatandaşa tabii ki yansıyor bu ister istemez. Çünkü ben 20 kiloluk kuzu kesiyorum. Bu kiloya 15 lira yansıyor direkt kesim olarak.
Bununla alakalı talebiniz yok mu? Yani bir belediyeyle
Bununla alakalı tabii Fırat Başkanımızdan kasapların, yani büyük şehrin bir mezbanesi olmasını talep ediyoruz.
Bu kadar yani %100 zam yapma hakları var mı bu mezbanelerin?
Hayır, çünkü artık hayvanların artıkları da mezbaneye kalıyor.
Öyle mi?
Tabii ki.
Ha, siz bu kesim ücretinin yanında
Hayvanın artık bu ne oluyor? Ayağı olsun, iç yağısı olsun, çözü olsun, bunlarla mezbaneye kalmış oluyor.
mezbaneye kalıyor.
Evet.
Bunları isteseniz alamıyor musunuz?
Hayır, para karşılığında alabiliyoruz. Tekrar ücret karşılığı alabiliyoruz.
O da kesimin içinde.
O da kesimin içinde, evet.
Yani bu kesim ücretlerinin %100 artması da vatandaşa etkiliyor.
Kesim Aynen, biz mağdur olduğumuzu düşünüyoruz.
Etin kilo fiyatında.
Böyle bir fiyat artışı hiçbir şekilde yok.
Kahramanmaraş'ta da en çok kesim yaptıran kasaplardan birisiniz ve en
Yani haftalık kesimimiz 80'e düşmüyor. 80 küçük başı, 6-7 tane de büyük baş kesimimiz var. Bizi çok etkiliyor bu kesim ücretler. Buna bir çözüm bulunmasını talep ediyoruz. Ya Büyükşehir Belediye'mize, valimize, Fırat Başkanımıza sesleniyoruz buradan. Bunların bir düzenlenmesini talep ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, şimdi de Mustafa Ustamızın yanındayız. Mustafa Ustam, hoş bulduk.
Hoş geldiniz öncelikle.
Ya bu kesimle alakalı bize çok şikayetler geldi. Biz de kasap esnaflarımızı dolaşıyoruz. Ücretlerin %100 artırıldığı bilgisi geldi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Yani şimdi burada 3 tane bir mezbanemiz var. Yani bu 3 mezbaneden biz müzdaribiz. Yani bu şekilde büyük bir fiyat artışı olmaz. Hiçbir sektörde ve hiçbir üründe %100 üzerinde bir fiyat değişikliği olmadı. Bu kesim fiyatlarına ne oluyor yani? Bir anda böyle %50, %100, %200 fiyat değişikliği. Yani en yakın ilimiz Gaziantep. Gaziantep'te bile bu derecede kesim fiyatları yüksek değil. Yani buna bir Büyükşehir Belediye'mizden, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan özellikle de kesimhane istiyoruz. Bir kesimhanesinin olmasını istiyoruz. Kasaplara ait, kasaplar odamızın bir mezbanesi olmasını istiyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir mezbahane olmasını istiyoruz. Yani bu özel sektörden çıksın artık.
Bu atıklar da galiba size verilmiyormuş, değil mi?
Evet, atıklar bize verilmiyor. Yani bugün alt takım dediğimiz kısım yani gerçekten çok ciddi para tutan bir şey yani. Bugün karındı, ayaktı, gırtkarttı, şırdandı, bağırsaktı. Bunlar çöz de var bunlar yani hayvanın iç yağları da var.
Çöz de var mı?
Bunlar bize verin. Bunlar ciddi bir para tutan bir ürün yani. Ciddi anlamda bir para tutuyor yani. Bir hesapladığımız zaman 5-6 bin liraya yakın para tutuyor. Bunlar bize de değmiyor. Nereye gidiyor abi bu? Odaya gidiyor diyorlar. Odaya gidiyor da abi ne oldu bu?
Odaya nasıl gidiyor?
Yani oda ücretlerimize olaraktan ona istinadenmiş. Ama abi bu kadar olmaz yani. Bugün biz Antep'ten gelen esnaf abilerimizle görüşüyoruz. Diyor ki biz canlı et kilo şey yapıyoruz, kesiyoruz.
Hı hı.
Etin kilosunu 9 liradan. Bugün kesim fiyatını 9 liradan, yani 200 kiloluk bir mal 9'dan çarpıyor abi. Parasını ödüyor. Alt takımlar da kendilerine ait. Alt takımlar da kendilerine ait abi. Yani bu durumda Büyükşehir Belediye'mizden, belediye başkanımızdan, özellikle Fırat Görgel Bey'den bir talebimiz var. Biz bir an önce Kasaplar Odası'na ait veya da Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir mezbahane istiyoruz. Bize bu konuda yardımcı olursa kasap esnafları olaraktan çok seviniriz.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi de Çabuk Kasap'ta Ömer Ustamızın yanındayız. Ömer Ustam, bu kesim ücretleriyle alakalı birçok bize mesajlar geldi. Fiyatların çok yüksek olduğuna dair. Neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi ben şunu düşünüyorum. Esnaflarımın adına bu üçlü mezbahane sistemi, özel mezbahane sisteminde gidişatın karkas et satma, kasaplara karkas et satma politikasına gittiklerini düşünüyorum. Buradan hayvancı arkadaşlara da sesleniyorum. Bu gidişatın bunlara da yansıyacağını düşünüyorum. Burada ciddi bir anlamda üçlü mezbahane grubu bir araya gelip plan yapıyorlar. Yani kasaplara mezbahaneden karkas et satma politikasına yönlendiriyorlar kendilerini.
Yönlendiriyorlar.
İşte burada onlara hayvan satacak hayvancı arkadaşlar. Onlardan biz et alacağız.
Hmm.
Oradan et aldığımız zaman bizim takımlarımız onlara kalacak. Yani ne bileyim işte deri, sakatat türleri. Bunun politikası, bunu düşünüyorum. Benim başka bir vurgum yok. Çünkü bu kasabı tezdiriyorlar. Yani ciddi anlamda çözümü bir araya gelip bir mezbahanenin kurulmasını, büyük şehrin bir mezbahane kurulmasını öngörüyorum.
Bunun çözümü sizce nedir? Büyükşehir'in.
Yani yoksa bunun gidişatı daha daha afaki bir şekilde sıkıntı olacağını düşünüyorum.
Şu an küçük baş ne kadara kesiliyor?
Çünkü 300 TL'ye kesiliyor.
Geçen ay ne kadardı?
200 TL'ydi. O depremden önce daha azdı. Bunların zaten kesim yaptıkları durumda sadece 300 TL'ye kesmiyorlar. Bizim hayvanlarımızdan çıkan yağlar olsun, yani bunun şırdan olsun, işkembesi olsun, çözleri olsun.
Çözüyor olsun.
Ya bunları değerlendiriliyor.
Ve bunlar da bir para, ciddi bir para oluyor.
Bu 300, 500 oluyor, 600 oluyor.
Yani büyük başta da böyle bir
O da 1,5 olmuş.
yani 1,5 oldu. Onda da ciddi bir atık, işte ekstra iş şeyi var, sakatatları falan var. Bunlarla toplandığı zaman ciddi bir rakam elde ediyor. Ama kesim yapılmıyor. Kesim az. Ben bakıyorum, benim aylık kesimim belli. Bunun örneğini gösteriyorum. Ama kararları karar. O yüzden bundan dolayı gereğinin yapılmasını düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi de Yedikuyular yolu üzerindeki Yedikuyular kasapta Fatih Ustamızın yanındayız. Fatih Ustam, yani bu kesim ücretleriyle alakalı %100 fiyatların yükseldiği haberi geldi bize. Bunun için biz de kasap esnaflarımızı dolaşıp onları dinlemek istedik.
Evet.
Son durum nedir şu anda?
Son durum şimdi şu anda kesim fiyatları, kesim ücretleri 1,5 TL oldu.
Büyükbaş 1500 TL.
Evet, büyükbaş, küçükbaş 300 TL.
Siz çoğunluk zaten büyükbaş görüyorum burada.
Tabii büyükbaş daha çok ağırlıklı kesiyoruz. Küçükbaş da 300 TL. Yani fiyatlarımız %120 oranında arttı. %100'ü de geçti yani. Şimdi şu anda.
Yani bu vatandaşa da değil mi? Şey yapacak.
Vatandaşa da ister istemez yansıyacak. Canlı hayvan borsası her gün günübirlik ister istemez fiyatları zaten değiştiriyorlar. Bizim 440 TL'ye verdiğimiz dana kıymayı bugün 470 TL yaptık. 470 TL. Fiyatlarımızı biz de burada kendileri kadar %100 yapamıyoruz.
Doğru.
Bizim 440 TL'ye verdiğimiz kıymayı %100 yaparsak 880 TL'ye vereceğiz.
Doğru.
1000 liranın üzerine et bazında satacağız. Bunu da vatandaş ister istemez tepki görecek.
Şimdi Fatih Ustam, bunun çözümü sence nedir?
Bunun çözümü ortak bir arayış noktasına gireceğiz.
Yani ne yapılması lazım?
Mezbahacı arkadaşlarımızın işte tekellerini oluşturup böyle kendi aralarına kendilerine göre bir fiyat belirliyorlar. Burada esnafa yansıtıyorlar.
Doğru.
Yani esnafım şimdi şu anda büyük bir mağduriyetlik bir durumda yani.
Esnaf da mecburen vatandaşa yansıtmak zorunda.
Ayrıca bizim 1500 kesim ücretini adına hadi vazgeç sayalım.
Ve verdik.
Hakkıdır diyelim, yani verdik diyelim.
Verdik diyelim.
Bizim şurada size bahsedeyim bir şöyle bir sayın abim.
Evet.
Bunun bir hayvanın bağırsağı normalde 40 metre. Bunun bir bağırsağı ikiye bölüyor. Bunu bizim kendi malımızı biz bunu 600 TL'ye paramızın gene geri tekrardan bu arkadaşlardan ücretini alıyoruz.
Başka ne alıyorsunuz geri?
Başka hiçbir şekilde ayak. Bir ayağın tanesi 80 TL. 80.
Yani 1500, 2500, 3000 mi oluyor?
4 hayvanın 3000 oldu. Ondan kalmadı o. Bitti. Daha var sayacağım. Bir işkembe. Bir hayvanın dananın işkembesi, şu hayvanın işkembesi 8 kilo geliyor. Erkek tosun olursa bu 11-12 kilo da geliyor. Kirlesinin kilosu 70-80 lira.
Alamıyoruz. Temizlenmişini 220 lira, 225 TL.
Mimbarı alıyor musunuz?
Mimbar da alamıyoruz. Yani dananın mimbarını alamıyoruz. Zaten dana mimbarı bizim işimize yaramaz. İşimizi görmez. O zaten atık madde diyelim, atık diyelim.
Evet. Evet.
Hani işine görüyorsa kendisi.
Kelleyi alıyor musunuz?
Kelleyi alıyoruz. Kelle bizim, ona almaya şey yok.
Tamam.
Böbrek yatağı deriz biz hayvanın. Bu hayvanın mesela 8-9 kilo böbrek yatağı geliyor.
Evet. Evet.
İnancım olsun, ben bir sucuk yapacağım zaman bir hayvanın böyle ciğerin üzerinden 3 kilo böbrek yatağını bulamıyorum. 7-8 kilo otomatikman orada kesiyorlar. Bunu ben ücretli cebimden parayla 100 liraya alamıyoruz. 100 liraya. 100 liraya alamıyoruz.
100 liraya aldık diyelim, 700'lü o.
Ha. Evet, onu da geçtik saydık. Bu hayvanın bu yağlı bir şey. Bu hayvan şimdi şu anda cinsi simenter.
Evet.
Simenter dediğimiz genelde ben randımanlı mal hayvan kesiyorum. Bugünkü kestiğim hayvan, dün kestim. Bugün mezbahada dinlendi geldi. 330 kilo geldi. Bunun kavram yağı dediğimiz, beden yağı dediğimiz onlar var. İster istemez onlar bunlar orada da alıyorlar. Bir beden yağının kilosu 150 lira. En az 3-4 kilo da orada alıyor.
Doğru.
Otomatikman ben saydıklarımın hesabını siz yapın.
Doğru. Bunun çözümü ne olabilir? Yani belediye bir mezbahane.
Bunun çözümü şöyle olabilir. Belediye başkanımız bize bu konuda yardımcı olacak. Bize ya bir yer gösterecek yahut da bir belediyenin adına bir mezbaha açılacak. Bu şekilde bize bir yardımcı olursa iyi olur yani.
Peki, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Evet, kasaplarımızı dinlediniz. Hepsi sorunlardan tek tek bahsetti. %100 fahiş fiyatla zam yapıldığı bilgisini bize ilettiler. Tabii bu konu hakkında Kahramanmaraş Kasaplar Odası'na da bir söz hakkı doğuyor. Kasaplar Odamızın da çünkü söyleyenler oldu. Bu paralar Kasaplar Odası'na gidiyor diyenler oldu ve bu fiyatların belirlenmesinde Kasaplar Odası niye müdahil olamıyor? Bunu da Kasaplar Odası Başkanımızdan da bir cevap bekliyoruz tabii. Bakalım sonuç ne olacak? En büyük istekleri de Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Fırat Görgel'den bir mezbahane istiyor kasaplar. Her mikrofon tuttuğumuz kasap bu lafı söyledi. Bakalım gelişmeleri takip edeceğiz. Tekrardan görüşmek üzere.